Zonguldak halkı, bu mesajı size okuyorum. Ekrem İmamoğlu, 28 Mart 2025. Madenciliğin verdiği karakterle emeğin başkenti Zonguldak ilimize, bütün Karadeniz'e ve hemşerilerime sevgi ve saygılarımı iletirim. Sizlerin desteği, haklının yanındaki mert duruşunuz benim en büyük gücümdür. Hepinizi en coşkulu bir biçimde selamlıyor, mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Ekrem İmamoğlu.
Mazlumun yanındayız, mazlumun. Mazlumun yanındayız. Hakkının yanındayız.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.